Kim?
Merhaba arkadaşlar, bugün Tower Knight oynuyoruz ekiple 4 kişi ve pembe topumuzu seçip kral tacımızı takıyoruz. Şimdi arkadaşlar, beni takip eden ağır karaktersizdir.
Yani Doğan'ı başka kim takip edebilir?
Ağır iyi insanlar. İzle.
İzle bu map böyle.
Şimdi şurada bir iki atmayı
2 atılıyor burada bu arada.
atabiliyorsan tabi. Ba ah!
Allah. Aha.
Allah belanı versin.
Senin ben şansına Enes.
Lan!
Bak dalgana.
Dışarı uçtum amına.
Fizik bu fizik.
Dışarı nasıl uçtun lan?
Mustafa
Matematik. Dışarı mı uçtun lan Mustafa?
Mustafa 10 vurdu.
Az önce dışarı uçtum ama ya.
Baba 2'den fazla vuran alt F4'ü yapıştırmalı burada.
keşke izlesin ya.
İçine girip sekti. Çık.
Ha?
Oğlum atabilirim bu arada. Canım PUBG oynamak istiyor ya.
Kafana vururum Mustafa.
Ya mal Mustafa'sın sen.
Bu arada çok, oğlum çok oynayasım gibi var ya.
İndirek Mustafa.
İndir kanka, kaldırıyorsa indir.
Mert sende var mı?
O normalde var da normal kaldırmıyor.
Kanka, kanka ilk ben Mert'le girdim zaten.
Light.
Sonradan siz aldınız Mert'ten sonra. Ananı sikeyim, nereye gittim?
Tam doğru yer kanka. İyi ki girince daha çok vuruyorsun.
Ondan sonra Mert bıraktı. Ben tek kaldım.
2'ye girdim ben amına.
Sonra indirim mi ne oldu? Bir şey oldu. Sonra siz aldınız. İşte Enes falan aldı.
İndir.
Enes
Aynen sen aldıktan bir hafta sonra indirime girdi. 70 liraya almıştın sen.
Ben 30 küsüre aldıydım.
Babanın kredi kartını attı.
Ne son 165 lira sonra kasa düştü. Steam bana paramı ödedi.
30 mu?
Bana düşmüştü kasa.
45 liraya düştü lan. 44 mi?
Oğlum ben çok vurdum ya.
Oyunun grafikte bir tık yükselsem mi ya? Videodan bir düşürmüştüm.
3 baba. 3. Ya bu 3.
Ne yapacak grafik ya? Oyuna grafik de olsa ne yazar?
Hiç sormadım bunda grafik olsa ne yazar?
Kanka Ultra'dan normal ortaya medium'a çektim.
Bu arada oyunun parlaklığını kısabilirim ya.
Ben bu arada bunun şeylerini ayarlamadım. Grafiklerini.
Kanka Ultra'lar o zaman.
Oğlum parlaklığı nerede?
Ultra'ymış.
Ben de Ultra'da oynuyorum sağlam.
Gamma ha. Abi gammayı şöyle 300 yapacağım.
İzle bak. Burası cidden matematik map'i bak şimdi.
Yok bura matematikte ezber map'i bu arada.
O matematiğim berbat olduğu için.
La tek oğlum bu ya izle.
Tek. Ah! Aga ben tek attım ama.
Ben nasıl buraya geldim lan?
Ya ben de tek attım ama ya.
Anlıyorum.
Ağır haksızlık içeriyor ya.
Abicim saçma oyun.
Abi ben tek atmışım. Sal bir tek atayım be.
Baba niye bu kadar ağladınız ya?
Tamam.
Kimse yapamadım şimdi iyi.
<chuckles>
Oğlum bir daha beni atarsan alt F4'ü basarım orada. 3 vurduk. 1 vuracağımız yerde ya.
Basmasan adam değilsin.
Atmıyor kanka oyun beni bak buradan.
Yalnızım sen yıllarda.
Girebilir miyim artık deliye?
Aa!
Enes.
Bay bay.
4 map'i bu.
3-3.
Van Head'a 2 vurmuşsun lan.
Yok.
<laughs> Mustafa.
Lan nereye gittim amına?
İddialıydı bu arada Mustafa bu.
Aynen, sonuncu birinciye karambit roll atıyor.
Aynen aynen aynen. Aynen.
Aynen öyle.
Aynen.
Kesinlikle.
2, 3, 4, 5.
Tava baktım birinci ben.
Yanında atıştırmalık dragonlar.
Aynen öyle. Ya Dragonlar biraz ucuz oluyor kanka.
Dragonlarım var, bakman yedim. Neyse, kolpalara inat.
Ben niye hack gözüküyorum, siz amatör gözüküyorsunuz lan? Hack'im tabii oğlum.
9. level hack. Ben de az önce level atladım ama.
Siz kaç levelsiniz?
10.
Bilmiyorum ki ben.
Yeni mi gelmiş bu? Yeni geldi büyük.
Oğlum bu scroll tuşuyla yön değiştirdiğimiz yani
Oo, ne oldu lan?
bakış açımızı değiştirdiğimiz oyun hangisiydi ya?
Buydu.
Hand Simulator.
Hand Simulator doğru.
Hand mi?
Ah be.
Evet.
Aha.
Ananı. Lan bala göte buraya düştüm ha.
Ben de öyle düşündüm, merak etme.
Abi ben şimdi buradan nasıl çıkacağım 2 saat ya? Vallahi diyorum.
Basit.
Bak şöyle Mert.
5 ya aga buranın ederi.
Mert.
Sanki 4 gibi ya beyler.
Mert. Kanka normal PUBG'yi indir.
5 5.
Eğer kaldırmasa PUBG Lite geçelim.
Normal PUBG'yi zaten kaldırmıyor Mustafa. Deneme ya.
Lite'ı mı indireceksin o zaman?
Ha, Lite'ı indirelim.
5 mi? 5.
Lite'ı
Tamam indir bana fark etmez. İkisi de olur.
Mustafa ben de o zaman bu akşam PUBG'yi iyi indireyim.
Lite de indir kanka.
Light uğraşalım.
Yok ona değil kanka. Mert de gelecek ya.
Evet.
Ben de normal PUBG indirim.
Toplu gireriz.
Aa Doğukan da var.
Kurduk squat'ı.
Kurduk kurduk. PUBG videosumuz yok mu Mustafa?
Ya kanka.
Biz bir arada squad kur, hem Mert'le kurduyduk normal.
Aynen.
Biz İstanbul'a Rust alacağız.
Ben de hala
Rust oynayacağız.
Al abi oynayın abi.
Fena oyun Rust. Siz de alsanız onu fena kan kurarız bu arada.
Şu Epic Games şeyi bedava versin de bir.
Yok.
Ark'ı mı?
Efendim anne.
Neydi oyun adı?
Ark mı?
Ark.
Ha biz Ark oynuyoruz İhsan abi, köpek gibi fena sarıyor bu arada.
Ark çok sarmayacak diyorsunuz ama
Yemin et.
Anlam.
hiç düşünmüyorum.
Ben
Sarıyor bu arada.
Evet öyle bir şeydi ha.
yok ben
Allah Allah.
saracağını pek düşünmüyorum.
Oyunu oynamadan konuşmayın. Ah.
İzledim.
Baba bura ne?
Allah Allah.
Benim 100 saate yakın Ark'ım var oğlum.
Gideriz annem ya.
Ben 9'dan onun yazına kadar normal torrent oynadım Ark'ı. Sonra Steam'den aldım.
Abi tamam bir şey demiyorum. Sen sevebilirsin. Sen de benim sevdiğimiz oyun tarzları aynı mı?
Kanka sarar. Emin ol.
Full vurdum.
Full vuracaksın zaten.
Az önce ben ne yaptım biliyorsunuz mu?
Ben vurmadım.
Geri geldin.
Yere düştüm zannettim. Tekrar başa zannettim. Ekrana bakmıyordum. Tekrar geri döndüm.
Mustafa izletelim abi. O bundan komik montaj çıkar.
Anladın. Aa! Ne yapacağım?
Tamam beni izlemiyordun da.
Yok. Mustafa izletiyordum.
Ben tam son anda geçtim.
Sen ne oldun?
Enes sana da göremedim. Enayi Mustafa.
Lan birinciydik 20 olduk. Mustafa oradan da atamasaydın yani 6 F4.
Kes lan.
Banı yedin.
Ya Mustafa sonunculuğu garantiledi ya.
Ya videodayız. Tamam.
Mustafa zaten sonuncu oldum oynam. Ya şu an bahanesi şey. Zaten oynayasım yoktu öylesine oynadım. Yani bunu diyecek.
Mustafa nerede?
Attım.
Niye lan?
Öyle. Lan şuradan bir geçmem yok mu be?
Kanka geçilmiyor. Ben çok denedim onları ya. Öyle vurursan. Ha, okey. Okey. Boomer.
TikTok'ta bir laf.
Hayır, çok mu hızlı gitti? Hayır.
<laughs> Oha Doğan hızlandın lan. Push.
<laughs> Ben
Hileci push. Mülke ezberlemiş.
ya yok da ben çikolatarayı ezberledim. Bunu epeydir oynamıyordum.
Ha Z6 çıktı. Z6 çıktı.
Ne yapıyorsunuz lan?
Niye çıktın? Video çekiyoruz ya.
Z6 çıktı. Oynayası yok.
<laughs> Aynen. Oğlum hiç sarmadı ya.
Sardı beni ya ben oynarım.
Ben şimdi Enes'e eline bir vereyim de görsün o.
Konsey Mafya 2 oynuyor ya.
Oynayamaz mı?
Enes.
Ben mi atıldım lan? Alo. Yamuk attık Enes Discord'una.
Senin bu korona morona bir şey olur.
La oğlum videodayım.
Mal mısın ama?
Atmasana beni salak.
Korona yani korona. Belki koronayım.
Allah korusun. Neyse de Allah'a emanet olun.
Allah korusun tabii.
Enes. PUBG indirin lan.
İndireceğiz indireceğiz.
Normalle Lite'ı indirin. Fark etmez bana.
Aha.
Yani ikisi de olur.
Normale indirmem büyük ihtimalle de.
Yok yok, fark etmez zaten. Light de olur, PUBG de olur. Bana hiç fark etmez. Siz indirin yeter.
Aynen öyle.
Light indiririm de. Normalde çünkü biliyorum yani kasacak, oynatmayacak.
Abi bu Doğukan'da da var. Doğukan'da geçen sorun tamam olur dediydi. Doğukan da indirir Lite'ı. İhsan'ın geçen de konuştum. İhsan PUBG'yi seven biri değil. O bilmem indirmez o.
Mustafa hadi git abi.
Siz indirin daha oynayak.
Hadi yürü. Yürü.
Tamam.
Hadi Allah'a emanet olun. Yürü gidin.
Şimdi izleyin şuradan.
Kalacağım yere yanlışlıkla bir şey yaptım lan.
4 galiba. 5 kanka bura galiba.
Nasıl ya?
4 veya 5. 4.
Benden başka 4 vuran yok.
Ben niye vuramadım ya?
Ben yetenekliyim abi.
Aynen abi.
Ben 5 vurdum.
İnşallah.
6 olabilir hatta.
7 7 7. 7'si var.
Sektir bak.
Şurada.
Yuvarlak yerden sektir.
7. Klarım çakma kral arkadaşlar, görüyorsunuz.
6.
Taba bastık mı kim birinci? Yazık kafana.
Oyun sonu tekrar bakalım o birinciye Doğan.
Bakalım Mertciğim.
Aynen öyle.
Aa, bura full bal.
Moguls.
Bura full bal. Ya full mü vuracağız lan buradan? Full vuralım. Full vurdum ben. 3. Burada okey.
3 ya aynen.
3. Ben one hand'e izleteceğim. Enes soktu zaten.
Sana mı?
Mert 2 mi atıyorsun lan?
<clears throat>
Komik değil burada Mert esprin.
Yo, ben gayet eğlendim.
Ne dedin lan?
Sana mı dedi? Dedim ya Enes soktu mu?
Ay.
5. sınıf laf var.
Siktir lan, daha düne kadar sen kullanıyordun.
Yo.
Allah buradan sağdan gireceğiz. Fark etmiyor buradan nereden girdiğim.
Fark etmiyor. Ben sol sokuyorum.
Mesela.
Ben de Doğan'a.
Al işte.
Mert çok güzel espri desin ya. Ananı sola girdim amına. Giremedim.
Ben girdim.
Lan sağ attık sola girdik.
<laughs> Ben de tam tersini yaptım. Aa, bura çok güzel. Ben bunu sesi yükselteceğim. Aa. Aa. Çok güzel.
4 vurdum lan.
Par. Par lost. Par kafana hani.
Bogey lock.
Par kafana kanka. En temizi. Par kafana. Yazık kafa. Sikim yüzleşi sarmadı ya, bu isim güzel. Şimdi buradan ballıları göreceğiz. Kim bir atıyor, kim iki atıyor. Şu nasıl da onun taktiği? Şu.
Ben buradan tek atacağım bu arada.
Tamam ben. Aa, aa. Ucundan.
Mert ne yaptın lan kanka?
Şansa kanka ne gelirse be.
Haydi be.
Bayım.
Ben tek atmış olabilirim.
Evet.
Tek attım.
Şans nasıl sok?
Bu.
Bu arada map'in ilk teki.
All in one.
Olabilir.
Haritanın.
Bak profil fotoğrafını kim kanka?
The Hundred'da bir karakter kanka.
Dizi miydi o? Neydi?
Hı hı.
Anlat değil mi? Abi. Valla ben Sex Education 3. sezonu bekliyorum. Yakında çıkıyormuş.
İşte herkes zeka seviyesine göre diziler izliyor.
Yok kanka, Witcher 2'yi de ben Witcher'da bekliyorum ama sen bilirsin.
Oğlum bir şey diyeceğim. Ekrana bir şey oldu benim.
Ne oldu moruk? 1060'ım var onun, bir şey olmaz.
Hayır yakınlaştı makınlaştı bir şeyler gitti şu.
Ne oldu lan, bana bir şey geldi. İzle matematiği. Fizik, matematik, her şeyi koyabilirsiniz buraya.
O fizik, o matematik herkeste vardı o.
İnşallah canınız. Mesela Enes'i izliyoruz.
Oğlum durun lan.
Evet.
Lan ekranım gitti ekranım. Ne yaptım ben ya?
Ne sen yaprağı yemişsin kanka.
He oğlum.
Kanka bir dakikam var yani.
Ha şimdi yaptım. Ay yanlışlıkla 24'e sabitledim FPS'i lan. Kasıyor şu an.
Abi 1060 var adamın, 24'ü sabit diyor. Nasıl yoksulluk Enes ya.
Anlamadım bakayım sınırsız. 30. Hafif bir kasma gitti. Lan eski günler geldi aklıma ananı. Ya düş bir oradan ya. Bize bile karesi var.
Aga.
Bu arada bu oyun çok saçma vardı grafikler falan.
Götündeyim.
Yok kanka. Bak burada full bal zaten tek atmak.
Zeka işi, bal değil.
Geri zeka, zeka diyor. Yazık kafana.
Hangisi tek lan bunların? Sağdaki.
Aynen Mert, zeka iş.
Sağdaki de soldaki de. Bir geçebilseydim ama.
Ben fazladan bir vurdum ya.
Allah belanı.
Şıp. Şıp su sesi geliyor. Oo güzel yerdeyim. 4 vurdum ben.
Oğlum.
Ben belki daha fazla vurdum.
Ne oldu lan? Long drive ne?
Ama geçen verdi. Uzun atış galiba. Uzun sürüş. Kaymak gibi kayıyor yer. O Enes 3 vurdu. Açık ara birinciyiz.
Açık ara.
Açık ara.
Açık ara sonucu mu? Ne güzel lider gidiyorduk.
Burada ben burayı pek sevmiyorum ya. Oo rüzgar sesi fazla. Ses kısılır.
Vurduruyoruz beyler oradan, dikkat edin.
Buradan sağ mı sol mu yapıyoruz lan?
Fark etmiyor. 3.
Kaldığım yere
Ay az daha arkaya düşecek.
Allah'ın cezası oyun.
Oy.
Ne öyle deme ya.
Az önce kaldığım yeri görsen var ya.
Gördüm ben. Tam ucu böyle. Açık ara yine birinciliğimizi arttırıyoruz.
Harikasın tamam.
Teşekkür ederim. Yine harika.
Oğlum ben oyunun şeylerini bozdum amına koyayım ya.
Oyunda zaten ayar yok. Ne yaptın? 30 Hz'e falan mı aldın oyunu?
30 Hz'e oyun alınmıyor ama sen bilirsin.
60 ya kanka.
O FPS ama sen bilirsin.
Ya
Zaten Enes'in monitörde 30 Hz değil.
60.
Enes'inki 120 değil miydi oğlum?
Amına koydum şeyin ekranın ya.
60 60.
Şimdi ben bir ekran kartıyla ayarlayayım.
Hayır, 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 hayır. Ah. Okey. Korkmadık kesinlikle. 4.
Hay götten sikeyim babanı.
Mert.
Bak bak bak. Neyse.
Mert izlettik. Şimdi Enes.
Lan oradan gider miyim? Püh.
Giderseniz.
Ay şarkıya bak.
Telif yüzünden şarkı açamıyoruz YouTube gibi yer.
Bogey.
Aga açık ara farkı devam ettirmeye çalışıyoruz. 3 oldu. 1'de 2 oldu. 3 oldu. Kim geldi? Kim geldi beyler?
Bot.
Ha bot mu? Ben de susturur.
Bende de susturulu.
Siz ezberlediniz mi lan oraya?
Bir buraya mı girmek lazımdı ki?
Ha, evet.
En kötü yer bura.
Hayır. En kötü yer orası.
Yo. Ben sizi takip ettim ya. Kandırdınız beni.
<laughs>
Uçacağız.
Gitme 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 gitme.
İki mi? Lan iki.
Ya. <laughs> 5 vurdum ben burada. Mert hayırlı olsun birincinin.
Bir dakika. Ben de çok az vurmadım oğlum burada.
Yok yok net sensin.
İki iki baba.
Oh. Bay bay.
Bak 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 ite bak ya.
Mert.
Yemin ediyorum.
Açık ara farkı devam ettirdi arkadaşlar. Kesinlikle ağlamayın. Enes.
Mert burada dursam ne gülerim.
Kal orada da.
<laughs>
Klip aldık.
Tamam, yayının başı bura.
Yayının.
Ay videonun.
Senin beynine.
Diyorsun sen terbiyesiz. İzle. Tek geliyor.
Hı hı.
Atarsan Mert.
Hı hı. Atar.
Ben burayı biliyordum ya.
İlk, ilk yere mi sokacağız?
Şurayı galiba. Ay.
Atarsan ne veriyorum Mert?
Atarsın da.
Attı. Ben attım da tek olmadı işte be. Tüh.
Aa, ucundan kaçtı. Olsun o da iyi. Mert full mü vurdun kanka? Oha, ben nerede kaldım? Enes görüyor musun?
<laughs> Mert.
<laughs> Enes.
Enes benim
Görüyorum lan. Görüyorum görüyorum.
oyun bile benim üstüme oynuyor ya.
Sana mı bana mı?
Bana
Mert burada bir iki kere vurdu.
par. Par kafana devam ki.
Aha son şey.
Açık ara birinciliğimiz hayırlı uğurlu.
Lan Enes geçmiş. Daha son oyun oynanmadı.
Tek ya bura.
Beyin olan tek atar.
O yüzden Doğan tek atamayacak mesela. Şans abi ya.
Buradan sağa mı girecektik sola mı lan?
Hayırlı olsun tekimiz. Mavi, yeşil kimse tek attı.
Fark etmez.
Herkes mi tek attı la buradan?
Ben şansa bala tek
Ben de atamadım ya.
Ben attım.
Ben de attım da çok şansaydı. Aşırı şansaydı.
Tamam, Enes'i geçtim o zaman kanka.
Sevgi.
Birinciliğimiz hayırlı, uğurlu.
Lan durdu bu.
Bol tekti. Bekle.
Enes burada nasıl durdu ama?
Az vurma Enes. Dur, ben izleteceğim şimdi orayı. Par. O zaman Hole in one kafana. Enes izletiyoruz. Ne? 6 4 karaktersiz.